Hasret koydum ben adını.
Güçlü sesi, kendine has vokal tarzı ve YouTube ortamında söylediği canlı şarkılarla kısa sürede geniş bir hayran kitlesine ulaşan İnci Mercan, 26 Eylül Cumartesi günü Manavgat'ta olacak. Küçük Şelale'de bulunan Melas Garden Restorant'ta sahne alacak.
Ateş ile oynama.
Söylediği arabesk şarkılarla kısa sürede şöhret basamaklarını hızla tırmanan İnci Mercan, en sevilen şarkılarını Manavgatlılar için seslendirecek.
Bir berduşum, evim yok, mekanım yok.
Geniş bir açık alana sahip olan mekanda Covid önlemleri üst seviyede, oturma düzeni sosyal mesafe kuralına uygun şekilde hazırlandı. Melas Garden yönetimi İnci Mercan konseri için rezervasyonların 0530 409 26 07 numaralı telefondan yapılabileceğini açıkladı.
Merhaba bile demeden, sarılıp bir öpmeden kırdın yüreğimi, yanlış anladın.
26 Eylül Cumartesi günü Küçük Şelale'deki Melas Garden sahnesinde Manavgatlılara unutulmaz bir akşam yaşatacak olan İnci Mercan, konserinin tanıtımını sosyal medya hesabından paylaştığı bu video ile yaptı.
Deniz kokusu ikimizin yerine de ben severim.